Geldiniz. Evrim ben, nasılsınız? Umarım hepiniz çok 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 iyisinizdir. Şimdi kartlarımı seçtim. Sizler için sevgili canlarım şöyle bir 3 kart daha seçeceğim. Hadi bakalım. Yakın gelecekte sizlere neler bekliyor? 1, 2, 3. Evet. Bir tane de melek kartımızdan. Şurada şöyle. Hadi bakalım. Şimdi kartlarımızı açalım. Aa, güneşi bulduk. Çok güzel arkadaşlar. Bakalım enerjileriniz neler olacak yakın gelecekte. Şu andaki enerjiniz ne? Güzel bir bolluk bereket geldi. Görüyorsunuz. İlahi zamanlama. Evet. Şimdi ilk kartımızdan başlayalım arkadaşlar. Arkadaşlar dinlenme ve yenilenme kartı. Ruhunuz çok yorulmuş olabilir. Bir takım sorunlardan, sıkıntılardan geçmiş, bunları aşmış olabilirsiniz. Artık diyorsun, sistem size diyor ki hani çok yoruldun, dinlenmeyenler için dinlenme zamanı, dinlenenler içinse artık yenilendin ve ayağa kalkabilirsin diyor. Bu mevzu her neyse arkadaşlar, sizi yoran, ruhunuzu üzen belki bir konu, belki birçok konu ama burada diyor ki melekler, dört yönü melekleri kartı, sizi dört yönden koruduklarını, hep yanınızda olduklarını ve onları hissetmenizi istiyorlar. Lütfen diyor, illüzyona düşme. Yani burası bir dünya hayatı, burası geçici bir hayat, sıkıntılar da geçecek tabii ki. Burada diyor seni koruduk, seni bir dinlenmeye aldık ve artık yenilenip yükselme zamanın geldi diyor melekler size arkadaşlar. Burada sevgili canlarım, bu yenilenmeyi yaşadıktan sonra büyük bir cesarete geliyorsunuz. Ve bakın şövalye gibi zırhınızı kuşanıp artık savaşa, mücadeleye hazır bir şekilde, tabii bu bir kişiyle değil yani hayatla mücadeleye hazır bir şekilde ilerliyorsunuz sevgili canlar. Bakın burada çocuklar gibi şen, belki kendi çocukluğunuzu şifalandıracağınız, belki varsa kendi çocuklarınız, onlarla alakalı güzel enerjilere geleceğiniz bir konunuz da var arkadaşlar. Belki mücadele edeceğiniz konu yine çocuklarla alakalı olabilir. Onların Onlar için bir takım mücadeleye girecek olabilirsiniz. Her ne şekilde olursa olsun burada büyük bir cesaretle ayağa kalkmanız ve artık ilerlemeniz var sevgili canlar. Burada bir düşünen adam kartı çıktı. Sanki bu kişi de size birazcık güç verecek gibi duruyor. Bu kişi çok düşünüyor arkadaşlar. Burada size sunacağı bir şey var, değerli bir şey var. Bunu nasıl belki de vereceğini düşünüyor. Bakın burada bir elmas gibi böyle hem maddi hem manevi değeri yüksek olan bir şey var. Burada size düşünen kişinin desteğiyle de ben ayağa kalkacağınızı düşünüyorum. Aynı zamanda bakın bu kişi de bir şövalyedir. Şu an şeyde meydanda değildir ama eski zamanların bakın şövalye kıyafeti gibi bir kıyafeti var. Bu kişi size ilham olacak, sizin yanınıza destek olacak gibi gözüküyor. Güneş kartını bulduk arkadaşlar. Bugüne kadar ne yaşadıysanız negatif olarak, neler görüp geçirdiyseniz hepsi pozitife dönüyor. Güneş kartı yeni başlangıçlar demektir. Şifalanmak demektir. Nasıl ki güneş doğunca bütün gündüz, gece işte aydınlanır, gündüze dönüşür. Bütün olaylarınızın gündüze dönüştüğü, aydınlandığınız, ferahladığınız enerjiler var. Aynı zamanda yeni başlangıçları da anlatır. Çünkü gece karanlık bir dönemdir. Burada da dinlenme ve yenilenme kartı çıkmıştı ya. Bu yenilenmeden sonra da her şeyin pozitife, aydınlığa döneceği bir alana geçiş yapıyorsunuz. Burada da diyor ki sistem sizi yapıyor arkadaşlar. Bu şekilde artık size hak ettiğinizi veriyor. Bakın engin evren kartı. Sanki gezegenlerden gelen etkilerle de burada bir yenilenmeniz ve güneş gibi doğmanız mümkün. Bir de ay kartı var arkadaşlar. Tam gezegenlerden bahsederken. Bakın ay, hilal, güneş ve gezegenler kartı, engin evren kartı hepsi birlikte geldi. Burada biraz önce anlattığım şeyi aslında söyledi. Geceniz artık gündüze dönmek. Burada işte geceleri belki çok düşündüyseniz, burada bakın bir eser ortaya çıkaran bir sanatçı var. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim diye, ne olacak diye vesveselere düştüyseniz, dinlenmişsiniz, yenilenmişsiniz ve artık güneş gibi doğma vaktiniz gelmiş arkadaşlar. Hemen yani bir numarayla bugün, yarın bir saat içinde hemen bu enerjiye geleceğiniz, pozitif olaylar yaşayacağınız bir döneme giriyorsunuz. İnşallah. Yani şu üç kart çok güzel geldi. Şöyle biraz karanlık mı? Ha, şöyle yapalım. Şu üç kart çok güzel geldi arkadaşlar. İnşallah Biraz karanlık gibi duruyor da. Neyse, önemli olan bir saniye, şu an bir bağlantıda sorun var gibi duruyor. Şöyle bir. Heh. Yani umarım biraz önce sesim gelmiştir. Bağlantıda bir sorun var dedi çünkü. Sanki bir kesilmiş gibi. Şuradaki 3 kartı tekrardan bir söylemek istiyorum. Bir özet geçmek istiyorum. Dinlenme ve yenilenme kartı. Bir süre sistem sizi dinlenmeye almış. Burada arkadaşlar cesaretle ilerleyeceğiniz bir döneme geçiş yapıyorsunuz. Ve burada da hem ay kartı hem de bakın hilal aşağıda yazıyor hilal ve güneş kartı ve engin evren gezegenlerden gelen güzel enerjilerle hayatınızda güneş gibi yeni başlangıçlar, pozitif başlangıçlar yapıyorsunuz arkadaşlar. Her şeyiniz nasıl ki karanlığın gündüze dönüşmesi gibi her şeyiniz aydınlığa dönüşüyor dedi kartlarımız. Evet, umarım sesim geliyordur. Şimdi devam ediyoruz. Burada arkadaşlar kalp tutan bir erkek var. Size aşkı olan ve kalbini uzatacak olan, aşkını açacak olan birisi var. Belki bunca zaman çok kapalıydı, açmadı kendini. Ama işte şimdi diyor melekler, zamanı geldi. Bu kişi biraz size maskeli davranmış olabilir. Seviyorken sevmiyorum demiş olabilir. Ama işte şimdi sanki bu kişinin atalarından gelen bir takım konular, karmalar dolayısıyla aşka kendini kapatmış olabilir. Ama işte şimdi arkadaşlar kendini açacak ve artık sevgisinin farkında olacak gibi duruyor. Mutlu aile kartı geldi merkezinizde. Ailenizle alakalı bir takım konular havada olabilir arkadaşlar. Bakın havada kartı. Bir takım şeyler tam olarak oturmamış olabilir. Ailenizle alakalı azalma, bir azalma döngüsünde olmuş olabilirsiniz bu zamana kadar. Bolluk, berekette azalma, sevgide azalma olabilir. İşte ama şimdi mutlu aile kartıyla bunların aşılıp herkesin birbirine sevgi ve saygıyla yaklaşacağı, anlayışla yaklaşacağı bir enerji hakim olacak. Tam da merkezde geldi. Çünkü aile önemli arkadaşlar. Yaşadığımız ev, kişiler. Çünkü buradaki gerçekten bu aile merkezdir insanın hayatında. Buradaki bütün konuları, aşk, iş, para, her şeyi çok etkiler. Çok güzel ki burada güzel bir alana geçiş yapılıyor gibi duruyor.
Şimdi arkadaşlar burada yokluk bilinci çekiyorsunuz. Bu belki bir kişiye karşı yokluk bilinci çekiyorsunuz. Ama bana daha çok burada bir maddiyatla alakalı bir yokluk çektiğinizi söylüyor. Sanki <coughs> olana şükretmemek de işte niye benim de şu marka arabam yok, niye benim de böyle evim yok gibi bir enerji hakim gibi geldi bana. Ama bu yokluk bilinci de sizi işte birazcık iteliyor arkadaşlar. Yani cesarete getiriyor. Bakın mimar kartıyla artık hayatınızı planlama, çizme, planlama ve bunu yapılandırma alanına geçiyorsunuz. Bunun için dualar etmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Belki burada atanamayan arkadaşlar varsa uzun zamandır ya da işte ailenizden birileri atanamıyor olabilir. Yani dua ettiğiniz bir şey. Bakın burada kutsal da bir kitap var. 7. çakra zaten bize neyi anlatır? Allah'la olan bağlantımızı anlatır. Burada dua ettiğiniz bir konuyla alakalı yokluk bilinci çektiğiniz, yok olmuyor dediğiniz şey artık arkadaşlar yapılanmaya başlıyor. Anahtar birlisi kartıyla çözüme de ulaşıyor diyebilirim. Hadi bakalım. Oo, çok güzel. Arkadaşlar bakın bolluk bereket kartı. Bu kart bana çıktığında gerçekten çok iyi hissederim. Hayatımda da çok güzel zuhur eder. Böyle hem cüzdanım çok dolar, hem evimde bereket olur, hem banka hesaplarım dolar, borçlarım biter. Böyle bir enerjiye geliyorsunuz arkadaşlar. Her şeyden böyle bol bol olacağı bir enerji var. Aynı keza gerçek aşk kartı. Sanki gerçek aşkınızı kalbinizde artık onaylamanız. Evet, o benim gerçek aşkım ya da yok o benim gerçek aşkım değil ama ben işte gerçek aşkımın başka bir yerde olduğunu biliyorum dediğiniz bir enerjide olacaksınız. Bu enerji size akacak ya da burada kendine aşık olan, kendini seven artık başkalarını bırakıp belki de başkalarından sevgi almayı bırakıp kendiyle barışık, kendine aşık olan, kendini seven bir enerjiye de geçecek olabilirsiniz. Çünkü burada kutsal ekim kartıyla <coughs> yani bu kart ruhunuza bir şifa geleceğini söyler. Burada arkadaşlar işte hem bereketinize hem de kendinize, yüreğinize şifa geleceğini anlatıyor. <coughs> Sabır kartı ilahi zamanlama. İlahi zamanlamanız gelmiş arkadaşlar. Bir güç kralı ve motivasyonlar.
Şimdi burada erkek olan canlarım için artık güçlenme zamanı sizde diyor arkadaşlar. Burada bayan olan arkadaşlarım, kadın arkadaşlar varsa onlar içinse hayatınızda güçsüz bir insan varsa eş, işte akraba, abi, baba, bu kişinin de güçleneceği ve artık size motivasyon vereceği, size destek olacağını da söylüyor canlarım. Çünkü diyor ki ilahi zamanlaması artık geldi ve burada işte suda şifalanmaktır. Artık korkularını aşıp, gece çünkü ay bilinçaltı demektir. Korkularını aşıp burada güce gelmesi var bu kişinin. Bu da sizin hayatınıza tabii ki de olumlu bir şekilde yansıyacak gibi duruyor. Şimdi üçüncü çakra, hazmedemediğiniz bir şeyler varsa arkadaşlar, önemli özellikle statüko kartı ne demek? Çevrenin etkisi demek. Hani mahallede dedikodusu, akraba eleştirisi gibi böyle bir konumunuz varsa, böyle bir durumunuz varsa hazmedemediğiniz bir şeyler, yani yok işte onlar hani böyle söyledi ama yani ben hazmedemiyorum ya da onlar bunu yaptı ama ben hazmedemiyorum dediğiniz bir olayla alakalı da artık hazmedileceğini, üçüncü çakranıza şifa geleceğini ve anahtar kralı bir erkeğin böyle olgun kral enerjisinde ne yaptığını bilen bir kişinin bu konuya da çözüm getireceğini bize meleklerimiz söyledi canlar. Şimdi 3 kart seçmiştik. Bu kartları hepsine bir niyette alabilirsiniz. Ayrı ayrı da niyet alabilirsiniz. Asa üçlüsü kartı. Arkadaşlar bu kart bize bir şeyleri yapmış olduğunuz, güzel bir şeyler yapmış olduğunuz, bir şeylere emek verdiğinizi, bir şeyler için mücadele ettiğinizi anlatıyor ve bunun sonucunu beklediğinizi bize anlatıyor arkadaşlar. Şu an bir bekleme enerjisindesiniz ama nihayet ki beklediğiniz sonuçları da yavaş yavaş görüyorsunuz gibi duruyor arkadaşlar. Bu sonuçlar da çok yakın bir zamanda gelecek. Henüz gelmemiş ama gelecek arkadaşlar. Bakın yine burada bir mücadele var. Yine bir şeylere ulaşma çabası var. Yine bir emek verme çabası var. Yine burada da tam olarak alınmamış bu. Bakın çok yaklaşılmış ama. O yukarıdaki ışığa o kadar çok yaklaşılmış ki ve burada sizin destekleriniz de olmuş. Sizi destekleyenler de olmuş. Bakın sadece bir tık hani şuraya da çıkınca böyle buradaki kişi şu bir basamak daha çıkınca bunu sanki alacak gibi.
Burada da böyle bir enerji çıktı. Demek yoğun olarak şu an İkizler Burcu kolektifinde bu var. Bunun sonucunda da bakın arkadaşlar, belki bağlantılı olabilir, belki ayrı bir niyet olabilir. Kupa altılısı, alma verme dengesi ve hak edilenin artık alınması der bize. Çok şükür ki nasıl bağlantılı çıktı. Burada çok mücadele ettiğiniz olaylar artık sonuca yaklaşmanızda bir tık kalmış ve burada da artık kupa altılısı bu sonucu yaşayacağınızı ve mutlu bir şekilde yaşayacağınızı, kalben mutmain olacağınızı söylüyor. Aynı keza resimde de böyle bir erkek, çocuk, köpek. Köpek aynı zamanda sadakat de demektir. İyi bir dost da demektir. Burada arkadaşlar bu da size bir şey hatırlatıyorsa, ima ediyorsa da resme de iyi bakabilirsiniz. Peki son olarak melek kartımız atraksiyon dedi arkadaşlar. Burada daha bakın gül koklayan, yani anı yaşayan birisi var burada. Hem romantizmle alakalı diyor, hem de senin ataklarınla, adım atmalarınla alakalı güzel bir enerjiye geliyorsunuz. Anda kalarak, anın tadını çıkararak güzel bir enerjiniz olacak sevgili canlarım. Burada erkek arkadaşlar da olabilir beni dinleyen. Yine bunu kendinize göre alın arkadaşlar. Yani burada illa kadın olduğu için hani yok ben o muyum diye sormayın. Burada enerji okuması yapıyoruz. Kimi yerde kadın çiziyorlar, kimi yerde erkek çiziyorlar. Burada daha çok anı yaşayacağınız bir enerji mevcut. Peki, kendinize çok iyi bakın. Umarım faydalı olabilmişimdir. Sizin ve evrenin hayrına olsun inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Yorum yapan, beğenen canlarıma da çok çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki ikizler videosunda görüşmek üzere.